Bundan sonra görüntü başlıyor.
Sadrında iman taşıyan biri Allahü Teala'dan gayrısına boyun eğmez.
Görüntü nedir? Askerlerimizin katliamı, felaketler, depremler, Türkiye'yi yok edici bir enerji saracak.
Bizler ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın gazabından korkarız.
Yok edici, görünmeyen bir güç.
Siz zulmederek mazlumlara değil,
Ademoğlundan yüz, Allah aşkına, Muhammed aşkına yetişin, bu akıl hastaları bu ülkeyi, bütün dünyayı yok edecekler.
El-Kahhar olan Allahü Teala'ya cenk açtınız. Nasıl bir cenge girdiğinizi, kiminle mücadele ettiğinizi anlayacaksınız.
Son manevi seti açmışlar dedim.
Siz Müslümanlara saldırarak
Bütün olayları bilen milyonlarca insanı geride seyret.
kendinize cehennem kapılarını açtınız.
Abi seni Cenab-ı Allah koruyor, bizi kim koruyacak dedi, gelmedi. Bunları çöpe attı. Allah rızası için biriktirdiğim son malzemeyi de yağmaladınız, bitti. Bundan sonra kimse bizim kapımıza gelmesin. Ne devlet ne millet, kendinizden iyice tiskinirsiniz. Ben yine bizde kin ve nefret olmaz. Bunu yok ettiniz. Bu yok olduğu zaman zaman kavramı yok olmaya ve felaketler zuhur etmeye başlıyor. Türkiye'yi felç edecek olan yok edici enerji, yani Allah'ın azabı. Rahmetini istemediniz, azabı gelecek. Sosyal medyada milyonlarca insan seyretti. Çok korkunç olan biz Müslümanız, vatanseveriz diyenler hepsi düşman çıktı. Bu 6. Kolordu Komutanlığı'nın dosyası, bu Adana Emniyet Müdürlüğü'nün dosyası, bu Bilal İnci vermedim. Niye vermedim? Çünkü makamlarına götürüp veriyoruz. 3 kuruşa satıyorlar. O kadar masum insanları diri diri toprağa gömdüler. Altun Kürşat Şahin yeni geldi. Türkiye'yi tarihten silecek olan savaş başlıyor. Bunlar özel olarak tasarlanmış. Deli, kötü, Mehdi, Kutup. Bize ne dedilerse burada kendilerini burada gösteriyor. Biz de pisliğinizi gösteriyor. Şimdi hak ve adalet. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Dünyamızı bitirdiniz, ahiretimizi de bitirdiniz. Bunu çöpe attınız. Cenab-ı Allah'ın büyük öfkesini üstümüze çektiniz. Devlet millet iflah olmazsınız bundan sonra. Bu kadar had aşılmaz. Siz ne halt diyorsanız yiyin, bizden ne istediniz? 35 yıl boyunca Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin dediniz ve sonunda bu ülkeyi bitirdiniz. Şimdi bu sistemden Türkiye'yi felç eden yok edici enerji geliyor. Bu dosyalarda yani inanmak imkansız. Adana Valiliğinde 4 tane medya dosyası var. Böyle bir şerefsizlik yapmalarına izin vermeyin dedim ama her neyse emniyetin arşivine bıraktım bana bir şey olursa diye. Yani sözde bu devlete, bu millete bir şey olmasın. Devlet millet kendini yok etmek için seferber olmuş yamyam oğlu yamyamlar. Ne istediniz bizden? Buradaki malzemeyi, özel evraklarımı, kayıtlarımı, bir de itleri üstümüze salıyorsunuz. Yani biz görüntüye inansak hemen gideceğiz, birbirimizi vuracağız. Aklınca bizden pisliğinizi temizleyeceğiz. Şimdi pislik her yerde fışkıracak.
Kalan benim yüreğim kaldırmıyor. Burada benim devletim, benim milletim beni burada öldürdü. Hepinizi buraya gömdüm. Gidin cesedinizi çıkarın. Orduyla geleceksiniz buraya. Ama bitti, 1,5 senedir. Yapmayın, etmeyin dedim. Suriye'de doğuda askerlerimizin katliamını yapacaklar. Onların dönüşü imkansız. Bu ahı dünyada kimse kaldıramaz. Kurban olarak verdiler. Suriye'de doğuda askerlerimizin hükmünü verenler, Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcının hükmünü verenler, 2009'da 4 tane hayali dosyayı hazırlayanlar, Adana İnönü Caddesi eski adliyenin karşısındaki yeri yağmalayıp bunu çöpe atıp bütün Türk milletinin namusunu, şerefini ayakları altına aldılar. Koskoca Türkiye, ordular, devletin bütün birimleri dahil, yani şunu çöpe atmanın zevkini mi yaşadınız? Allah bu zevkin aslını zulümün aslı olarak verecek. Ben bir şey yapamıyorum, yüreğim yanıyor. Feryat ettim, normalde düşman olsam şunların yok oluşunu seyretsem diye. Sakın sakın ne devlet ne millet kimse bizim kapıya gelmez. Görüntü başlayacak. Alimler, hocalar, şeyhler, şunlar bunlar son darbeyi tek bir adam durdurur. Beni de burada öldürdünüz. Elimi kolumu kırdınız. Burayı bıraktım. Hepinizi de buraya gömdüm. 35 yıl oldu. Bir toplum, bir cemiyet kendisine acımazsa, sevdiklerine acımazsa, bu ülke insanlığa acımazsa Cenab-ı Allah size hiç acımayacak.